Merhaba, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin kadınlara yönelik sunduğu JINKART hizmetine nasıl başvurabileceğinizi anlatacağız. İlk olarak tarayıcınızdan jinkart nokta diyarbakir nokta bel nokta tr adresine giriş yapın. Bu sayfada karşınıza başvuru yap ve başvuru sorgula seçenekleri çıkacak. Yeni başvuru yapmak için başvuru yap butonuna tıklayın. Tıkladıktan sonra başvuru formunu göreceksiniz. Formda ad, soyad, kimlik bilgileri gibi bilgileri doldurmanız gerekiyor. Örnek olarak bu alanlara kendi bilgilerinizi nasıl gireceğinizi gösteriyoruz. Tüm bilgilerinize girdikten sonra burada dikkat etmeniz gereken en önemli nokta, başvurunun tamamlanabilmesi için E-Devlet üzerinden sosyal güvenlik kayıt belgesi almanız gerekiyor. Şimdi E-Devlet'e giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra arama kısmına sosyal güvenlik kayıt belgesi sorgulama yazın ve ilgili sayfayı açın. Buradan sosyal güvenlik kayıt belgenizi indirip bilgisayarınıza kaydedin. Şimdi başvuru formuna geri dönün. Dosya yükleme alanında dosya seç butonuna tıklayın ve indirdiğiniz sosyal güvenlik kayıt belgesini ekleyin. Tüm bilgilerinizi kontrol edin, eksiksiz ve doğruysa onay kutusunu işaretleyin. Ardından formu göndermek için kaydet butonuna basın. Başvuru süreciyle ilgili videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.